Sevgili YouTube, şu anda canlı yayındayız ve yirmi beş tane pastoral dağıtıyorum. Rastgele insanları alıyoruz burada. Ünlem hediye yazanlar arasından rastgele botla seçiyoruz birisini. Hem pastoral veriyoruz ona, hem banner veriyoruz. Hem de beraber ikiye iki oynuyoruz. Yani bugün sizlerle ikiye iki oynayacağız. Yayınları kaçırmayın bu arada. Çok basit ya. P ile başlayan, bakın P ile başlayan her gün pazartesi, perşembe, pazar. on dokuzda gelin, buradayız zaten. Bu kadar. <laughs> Evet, o zaman bu arada gruba da katılın. Instagram grubumuz var. Oraya katılın, oradan bildirim atıyorum. Evet, hadi başlayalım. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Kime çıktı? Egecan sıfır beş. Chat'te görürseniz söyleyin, görmezseniz gitti. altmış saniye süresi var. Bak elli altı, elli beş, elli dört, elli üç. Geldi Egecan. Ne oldu? Ekran niye dondu? <gasps> Dayan. Ege. Hah. Hı-hı. İnternet kötü. Olmaz abi, olmaz. Hak G G. Ama siz de bir şey, bir şey hak G G demeyin. Sürekli chat, bizim chat isyankar ya. Her şeyi isyan ediyor. Celadı. Abi bir isteğim var. Aile dostu yapar mısın kulübünü? Niye? Düzelmiyor sonra. Hak G G, internet kötü, hak G G. Hayda. O zaman klan daveti at- atacağım Instagram'dan direkt. Tamam, ben birazdan anlatacağım ne yapacağınızı. Hak G G diyorsanız haklısınız ya. Kimisinin interneti kötü falan. <laughs> Herkes hak G G diyor yine. <laughs> Bizim chat çok fena, çok fenasınız siz arkadaşlar. Bu nasıl bir anarşistliktir ya. İksir golemi, mor adam. Hadi Egecan, yeneriz. Elektrodevin gücü. Ana kuleyi açar mısın Egecan? Egecan. Şöyle yapalım madem. Ben de, ben de, ben de, ben de. Ege. Arkadaşlar bir kere yazmanız yeterli. Tekrar tekrar hediye yazmayın, gerek yok. Chat'te normal yazı yok. Abi ben de Minecraft komik anlar iki yaptım. Pazar günü konuk var, izleriz demiştin. İzler misin? Ee, izlerim bu arada onları. Daha bugün çok şey izledik. Çok video var. Aşırı video izledik bugün. Bugün öyle yapmayalım madem. Sonra izlerim. Hmm. Olmadı devam yayını yaparız bunun. Cellat. Kameram gitti. Düzeltiyorum. Dev iskelet. Mor adam. Aldık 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 aldık. Geliyoruz.
<laughs> Şaka maka bu desteğiyle kazandığıma inanamıyorum ya. Kamerayı düzeltiyorum arkadaşlar. Düzelmiştir şimdi ha. Haydi teşekkür ederim Egecan. Geldi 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 geldi. Beşinci pastrolimiz. Ne çevirdin be? Seeok fedaisi bir. altmış saniyenin başladı. elli sekiz, elli yedi, elli altı, süren bitiyor, elli beş. Maç başladı. Aa, rastgele destemi bastım. Rastgele destem bu benim. Viper mı oynuyorsun sen? Harbi Viper oynuyor. Bizim Alperen oyunu biliyor bu arada. Haydut bende. Alperen anlaşmalı oynayalım mı? İçimden bir ses diyor ki senle en iyi anlaşacağız. Gel gel zıpla. X'yi nasıl vurdurtacağım ki? Birisinin iksiri bitse diğerinin iksiri var. Aa, solda hançer düşesi var. Soldan saldıralım. Dandik kule birliği. X'ye. Aha. Yuh. Goblin aktivasyon yapardık. Çöp paket. Mega şövalye attı. Diğeri de kraliyet devi attı. Kasırga kasırga yok mu? Abi iki tane vuracak ya. Şöyle rakipleri korkutalım bari. Benim atak kartım yok muydu ya? X'e X'e atak kartı değil ki doğru dürüst. Yani iki ve ikiden bahsediyorum normalde öyle de. İksiri bitti. Şu an bütün her şey bize kaldı. Umarım köprüden mega şövalye atmazlar. Güzel. Eyvah. Hadi hadi hadi. <laughs> Rakip sinirlendi. Abi bir şey diyeceğim, sana kaldık biraz ya. Alperen, çünkü bende atak kartı yok doğru dürüst. Şunu bassam, ooo, Mega Knight. Uuu. Onu atacak. Bassam mı? Sola şövalye bas. Aynen, dur cellat. Abi kaybetmeyelim. Paket. Çat. Aman. X'yi. Bak kraliyet devi atacak. Mega şövalye arkası kraliyet devi atıyorlar. Birinci. Aha iyi vurdurttun ha. Tamam sen attın diye ben atmadım. Güzel güzel güzel. Şöyle haydut.
Hop. Hop. Güzel. Binicici. Oklar. Aha, solda bayağı iksir kullandılar. Savunuruz, savunuruz, savunuruz. Alperen, Alperen defansa gel. Alperen. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte bu. Eline sağlık. Pas Royale yirmi beş kişiye. Yasin Onur yüz yirmi sekiz, altmış saniyenin başladı. elli dokuz, elli sekiz süren bitiyor. Hadi bakalım. <laughs> O kadar saçma desteler geliyor ki. Hani oynamakta çok zorlanıyorum bu desteleri. Şöyle kalp kası emojisi atalım. Alev topusu. Güzel. İyi hasar yemedik. Ama mezarlık oynuyor fırınlı Yasin. Vallahi ben Yasin'i çok sevdim. O fırını korumak isterdim. Evet. Aa, fırın gitti. Hayalet. Binici vuracak. Tamam, bu maçı alırız ya. Çünkü destesi çok iyi. Bekleyelim şöyle bir. Aktivasyon yapabilir miyim acaba burada ikiye ikide? Dur bıraksana bir Yasin. Yasin. Bryson bırakma. <laughs> Büyülü okçuyu tutturamıyorsun ya. Kaç yıl? sekiz yıldır oynadığım halde tutturamıyorum. Yasin. Ben de. Güzel. Mezarlığı basar mısın acaba? Barbar kulübesi mi? At at Yasin. Yasin'de ping var. Ha, yayını geç duyduğu için bu oldu, tamam. <laughs> Çok anlaşamadık Yasin'le. Aa, sen beni dinleme Yasin. Neyse ne. Aa, sarmaşık. Hızlı davranman lazım. Beni dinleyeceksen de hızlı refleks vermen gerekiyor. Yaşlı cadıya güven. O mezarlığı paramparçık eder. Yaşlı cadıyı sevmiyorum. Of of. Aha, Valkyria. Paket yetişiyor mu? Yetişmiyor. Gel Dart. Aa. Bomba kulesi. İyi, burada anlaştık en azından. Mezarlık atacaksın mı? İster misin öyle bir şey? Ha? Binici nasıl vurdu? Binici bayağı vurdu. Yaramaz yeter herhalde oraya. Hiç yaşlı cadı falan basmıyorum. Çok çirkin. Hı.
Şöyle alev. Girelim mi? Gir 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 gir. Sağ ne yapacağız? Sarmaşık atarsın artık. Sarmaşık. Sarmaşık. Yasin. Adamlar defansif mezarlık mı attı, yanlış mı gördüm? Neyse, garip bir maçtı. Hemen alıyorum ismini. Hadi. Arkadaşlar e, galiba bugün yetişmeyecek. Bugün olmadı on tane dağıtalım. on beşini sonraki yayında dağıtırız. Öyle yapalım mı? Gerçi ben yurt dışına gideceğim. Bir yayın daha patlar mıyız? Perşembe günü yaparız. Perşembeyle ama Furkan'la patlatacağız galiba. İlk geliyor, gelmekte. Geldi mi? Kerim Cere. altmış saniyenin başladı. Chat'te dört gözle chat'e bakıyorum. Chat'te yazacak mı diye. Bak hiç kaçırmayacağım. Şöyle yeşil buton. Tak dedim. Valkür dedim. Duvar yıkıcı dedim. Yine verdi yaşlı cadıyı. Hadi maç buluyor. Birinde aşçı var. Bu nasıl desteği hakikaten ya? Aktivasyon alırsak iyi olur. Bilmiyorum yayını dinliyor musun ama aktivasyon almak lazım. Behlül. Alayım mı? Bırak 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 bırak. İşte bu. Behlül'le en iyi biz anlaşacağız. Hadi bakalım. Yaşlı cadı. Hı. Ya fırınlı mezarlık yine. Arkadaşlar niye bu kadar çok fırınlı mezarlık oynuyorsunuz? Bu kadar olmasını beklemiyordum yani. Ben atıyorum Valkür, sen mezarlık atarsın. Abi Behlül çok iyi oynuyor ya. Çat. Bak mesela Sarmaşık bunu yapamazdı. <laughs> Aynı anda deprem vesaire attılar. Hı. Hı. Şöyle duvar yıkıcı evrim dönsün. Kahramanı da var. Bu arada chat size hangi kahraman çıktı onu da sorayım ha. Fişekçi vuracak, vursun. Dev, dev, şövalye dev, e, silahşör çıkmadı mı kimse? Herkes dev ve silah, şimdi silahşör gördüm. Genelde insanlar dev ve şövalye çıkmış o zaman. Bana nasıl silahşör çıktı? Şanslıyım o zaman ha. Bu arada e, Mini Pekka'yı eklemişler o bedava verilen kahraman slotuna, hani o da çıkabiliyor artık bedavaya. Bu arada en iyi kahraman e, Mini Pekka, haberiniz olsun. Ya bütün e-sporcular genelde bunu söylüyor. Hmm.
Hı. Oraya zehir. Abi çok iyi oynuyor ya Behlül. Her hamlesinde beni etkilemeyi başarıyor. Dondurma atacağım. Kalkan da açtı. Şöyle girelim madem rakibe saldıralım. Gir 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 gir. Duvar yıkıcılar patlayacak. Çat. Hadi be yaşlı cadı. Dört tane domuz gördüm orada. Dört domuz, dört domuzlar. Şöyle çekip dondururuz. Mini Pekka gelsene ya. Donduracaktım. Girelim mi? Hadi Behlül. Behlül mezarlık. Gel hadi. Gel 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 gel. Abi vallahi beni anlıyor. O beni anladı. Çat. İşte bu. Behlül ismini alıyorum. Pas rolüne diye.